Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle evde olan malzemelerle arkadaşlar, dolapta elinizin altında bulunacak kıymayla güzel bir döner hazırlayacağım. Baharatları bol, sarımsağı çok az koydum, çok fazla rahatsız etmeyecek. Tam ölçülerini de açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor. Burada yaklaşık orta yağlı kıyma 1 kilo 200 gram kadar bir kıyma var arkadaşlar. Baharatlarını ilave ediyorum. Bunun sadece püf noktası çok güzel yoğrulacak. Evet, sırasıyla baharatlarını koyuyorum. Dediğim gibi püf noktası çok güzel yoğrulacak. Şöyle hamur kıvamında dolapta donup çıkarıldığı zaman güzelce dilimleyip hani sunum yapabilelim diye. Hadi bismillah diyelim. Bu kısmı birazcık yorucu ama sonuç çok da güzel oluyor. Ya böyle evde yaptığınız zaman içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Çocuklara rahatlıkla yedirebiliyorsunuz. Benim birinci sınıfa giden oğlum da var. Arada bir hani yapıp evde ne varsa ekmeğin arasına koyup öyle de veriyorum. Hemen hazır oluyor. Evet, şöyle çok güzel yoğuralım. İyice özleşmesi gerekiyor. Dilimlediğimizde açılma yapmasın diye. Evet, iyice yoğurduk. Şimdi soğuk suya biraz elimi batırıp dönere şekil veriyorum. Tam 4 parçaya ayıracağım arkadaşlar bunu. Siz kıymanızı daha az da kullanabilirsiniz. Daha fazla da kullanabilirsiniz. Bu verdiğim ölçülerde bir miktar arttırabilirsiniz. Veyahut kıymanız azsa eksiltebilirsiniz. Bu şekilde şekil veriyorum. 4 eşit parçaya böldüm. Hani siz misafire göre yaparsanız bunu 2'ye de bölebilirsiniz arkadaşlar. Ben elimin altında hazır bulunsun diye yemeklik olarak 4 yemeklik çıkacak şekilde ayırdım. Evet, bu şekilde şimdi tezgahın üstüne streci açıp seriyorum. Sıkı sıkı saracağız şimdi. İnanın çok kolay. Dışarıdan o kadar paraya almaya da gerek yokmuş diyeceğiniz bir tarif oluyor arkadaşlar. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra sarıyoruz.
Şimdi kenarlarından sıkıp yuvarlayalım. Bu yuvarlama şekli de eti biraz daha özleştiriyor, sıkılaştırıyor, birbirine yapışmasını sağlıyor. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Diğer parçaya da aynı şekilde 4 parçayı da dediğim gibi böyle hem sarıp hem sıkıştırıyoruz. Sıkı sıkı sarıyoruz. Bunu bu şekilde dondurucuya atmadan da şöyle sarıyorum ben. Bir gün dolapta bekliyor. Ondan sonra dondurucuya atıyorum. Baharatlarını falan birazcık daha çeksin diye. Şöyle doğradığınız zaman baharat tadı, baharat lezzeti gelsin diye. Aynı şekilde sarıp devam ediyoruz. Bir o kadar da zevkli aslında arkadaşlar. Ben de mutfakta olmayı çok seviyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum. Elimden geldiği kadar. Zaten 4 çocuk oldu mu mümkün mü mutfaktan çıkmanız? Çıkmak çok zor oluyor. Evet, bu şekilde. Hepsi bitti. Sardık. Dediğim gibi hemen dondurucuya atmıyoruz arkadaşlar. Şöyle tabağa koyup dolaba bırakacağım. Bir gün sonra sarıp buzluğa atacağım. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.